Özellikle orman yangınlara karşı hassas olan bölgelerimizde özellikle tedbirlerimizi aldık. İki senedir bakanlığımız, genel müdürlüğümüz işçi alımı konusunda özellikle Kars ili genelinde aşağı yukarı 50'ye yakın işçi alımımız oldu. Yangın işçisi, yangınla müdahalede kullanmak üzere. Tabii bunların dışında arazözlerimiz var. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Yangın ilk müdahale araçlarımız var. Teknik personelimiz var. Yeterince personel eksiğimiz de yoktur. Tabii yangınlarımızı özellikle Orman yangınlarının büyük çoğunluğu yüzde doksana yakını insan kaynaklıdır. Olası orman yangınlarına karşı tabii biz tedbir alıyoruz. Tedbirlerimizi en üst düzeyde alıyoruz. Özellikle şu anda orman yangını olması durumunda zaten son yıllarda da şükür bize çok kayda değer bir şeyimiz olmadı. Bölgemizde de ilimizde de. Ee, dolayısıyla öyle bir ihtimal halinde tabi Orman Genel Müdürlüğümüzden bu konuda bize orman yangınlarına mücadelede e, gerekli hava desteği, kara desteği de verilebilir. Onun için de belirlenmiş noktalarda özellikle dediğimiz gibi bir tane yangın havuzu yapacağız. Handere Köyü civarında bir e, yangın havuzu yapıyoruz. Bunun dışında Karakurut Barajı var, E bunun dışında Bayburt Barajı var. Dolayısıyla ihtiyaç anında bunlardan da su alarak e, kullanabileceğiz tedbirlerimizi aldık her türlü şeyle arkadaşlarımızla e, yangın e, nöbeti tutuyoruz hem işçimiz hem teknik personelimiz muhafaza memurumuza kadar ormanlarımız e, kontrol altında bir problem yok inşallah iyi bir şekilde bu sene yangınsız kapatacağız inşallah diyelim.